Evet arkadaşlar, bugün Hello Neighbor 2 demoyu bitirmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım. Hemen Hello Neighbor 2 demoyu başladım. Buradan bıyıklarımız gözüküyor zaten. Garipmiş. Hadi gel buraya. Oh! Orada ne var? İngiliz anahtarı var. Onu alırım ben. Al. Aldım. Hadi, hadi. Açıyorum envanteri. Olmamış. Tekrar deniyorum. Bu sefer olacağını çok eminim. Bıyıklı beni görmüyorsun değil mi? Bas. Dur dikkatlice. Onun belindeki anahtarın ne işe yarar? Ama ilk başta bir tane. İlk önce zor bir tane. Şu bir. İki. Şu üç. Altı. Şu dört. Ve şurada bir tane daha olacak. Şu beş. Çok güzel. Şuradaki kapı. İşte. Burada bir yerler. Var. Allah. Büyük bir bir var. Koş kapı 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 kapı. Açtım. Açtım. Açtım açtım açtım. Koş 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 yukarı çık yukarı. Oh. Buraya çıkmam çok iyi bir şey. Koş koş koş. Şuradaki şifre. 3, 5, 7, 9. Tamam. 3 7 9 5 9 5. Yes, makas. Evet evet evet. Buradan bu yastığı kes. İşte bu. Sarı anahtar. Ay. Sarı anahtar. Bunu açıyor. Son iki tane kaldı. Onu biliyorum. Hemen buradan dışarı çıkacağım. Allah. Buradan çıkarsam daha iyi olur. Buradan arka tarafa gideceğiz. Evet. Buradan kremi alayım. Şimdi bizim açıldığımız yerin arkasına gidiyorum. Yani açıkçası hani iki demo nasıl getirilir gibi bir şey olacak bu.
Öyle. Hadi bakalım. Ve buradan bu arka yeri kazıyorum. Buradan da kız çıkıyor. Çok garip bir yerde ama bayağı da gizemli bir yerde. Bunu bulmak için aklımı bayağı kullanmıştım. Ve sonunda buraya geçmiştim ama. Ve kız buradaydı galiba. Aynen. Şimdi bir şekilde kıyı çalmam gerekiyor. Allah. Hayır. Abi Allah için çok zor. Abi oyun çok zor. Oynayacağım yok. Allah. Bu arkasında İngiliz anahtarı. Aynen. Onun sayesinde o çocuğu aldım. Dur. Bir dakika, bir not. Gerek. Bir tane camı kırarak. Hadi, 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 hadi. Bir yere gel. Çok iyisin be oğlum. Adam, ben buraya çıkacağım. Buraya açacağım. Geç, geç, geç. Oh. Evet, burada da çocuk olacak. Aynen. Çocuğumuzu da aldık. Ve buraya yerleştirdim. Buradan anahtarı aldım. Buradan buraya açtım. Çok güzel. Bir tane var. Bir şöyle bir. Lan. Ya bu böyle görmüyor. Al şunu. Gel gel gel. Gel lan buraya. Bak bak. Buraya geçince bizi görmüyor. Baksana. Allah! Korku videosu değil. Herhalde bu. Abi bu ne?
Korkuyorum ben. Abi bu ne? Ne yapıyorum? Dur. Unutma. Güzel. Farklı yere gittim. Hızlı olun. Hadi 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 hadi. Abi bana hızlı hızlı. Al. Taktım. Taktım, gerisi kolay. Fişi çekeceğim. Anahtarı alacağım. Mahzene ineceğim. Aç. Abi onu mutfakta sıkın. Tamam. İçi girdi bana. Abi halledeceğim. Aç. Bu kadar basitti arkadaşlar. Şimdi size bakla yöntemini de göstereceğim, sonrasından bitecek. Hemen yeniden başladım. Şimdi tekrar burayı yapalım. Ben burayı yapınca tekrar sizinle karşılaşacağım. Bak bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bazı YouTuber'ları izliyorum. Direkt buraya çıkarak buraya atlıyorlar. Gerek yok. Direkt buradan çıkarak zaten çıkabiliyoruz. Buradan da çarkı alıyoruz. Buradan böyle çıkabiliyoruz ya. Bu kadar basit şeyi yapamıyorum. Oradan illa atlayıp gideceksiniz. Neyse. Şimdi bakla yöntemi için hiçbir şey gerekmiyor. Sadece E tuşu. Koş koş koş. Kapıya doğru sürekli böyle böyle yapıyoruz. Bakın. Böyle girmeye çalışıyoruz. Ben yapmıştım. Oluyor. Bir tane başka YouTuber'dan gördüm. Abi bakıyorum bazı YouTuber'lara. Geliyorlar 1 milyon falan aboneleri var. Benim daha 20 abonem yok. Bakıyorum 350 falan izlenme oluyor. Ama yine de abi hiçbir şey olmuyor ki ya. Abi hiç like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abi bari bir like atın. Like bile mi size zor geliyor ya? Abi aranızdan biri cesaretliyse yoruma yazsın bu sebepten, şu sebepten diye. Kötü mü video çekiyorum anlamıyorum ki.
Anlamıyorum yani. Kötü mü video çekiyorum? Yani bir yorumlara yazın ya. Kötü çekiyorsam falan. Bu uyarın da beni. Uyarın o zaman. Kötü çekiyorsam uyarın. Oha, gördüğünüz gibi bug'lı yöntemde bu. Evet, buradan da kapı kilitli ama yine de geçtik. Bunu yarın yayınlayacağım çünkü gece olduğu için. Şu anda kimse izleyemez. Bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Orada da adım MusaGS53. YouTube'daki kanalımın adını da değiştireceğim. Instagram'ınkiyle aynı yapacağım. Bu yüzden de Instagram'dan da beni takip edin. Ve bir YouTube'da da beni takip edin ya. Diğerlerine bakıyorum. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Abi hele ki Mr. Beast'e bakın ya. O kadar abonesi var ki. Abi resmen bütün YouTuber'ları geçmiş ya. Abi herkes böyle 100 bin like oluyor. Bakıyorum 173 bin oluyor. Abi bari bana bari 5000 like atın yani. 5000 like bana zor mu ya? Allah için. Tabii gerçeğini de satın alabilirsem. Gerçeğini de çekeceğim. Şu an demoyu indirmiştim. Ama sizin için o Hello Neighbor 2'yi de indireceğim. Demo sürümü değil. Onu da geçmeyi deneyeceğim. Ama Polis Kuli Pastoli değişe değişe yapacağım. Öyle bölüm bölüm yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Abone olun. Instagram'dan da takip edin. Başka bir şey istemiyorum. Instagram'da da güzel fotoğraflar atmaya çalışıyorum. Hadi.